Beyler, ben kaçar. Biliyorsunuz ki kızlar bekletmeye gelmez. Hadi eyvallah.
Güle güle Kazanova.
Adam hala zamparalık peşinde ya.
Kesin kart verecek kızlara yine. Kesin.
Mete, biz dışarıdayız.
Tamam, geliyorum ben de.
Merhaba.
Merhaba.
Çocukların yanından apar topar ayrıldım. Sana doğru dürüst bir teşekkür bile edemedim.
Ettin ya.
Ettim. Ama doğru dürüst edemedim.
Aslında fena değildi.
Daha iyisi olabilirdi.
O çocuklara yardım etmeye çalışman çok hoşuma gitti. Çünkü ben de tanımıştım öyle birini. Yani kimsesizler yurdunda büyümüş birini.
İnan bana şu an ben de kendimi kimsesiz hissediyorum.
Özür dilerim.
Ee, <clears throat> e, şey, benim gitmem lazım. Arkadaşlar bekliyor zaten.
Git bakalım. İnsanı öfkelendiren bir salaklığın var. Numuneliksin adeta. Sanki vitrinde teşhir edilmek için imal edilmişsin. Ne o? Neye bakıyorsun sen?
Bir şey değil.
Ver onu bana.
Bu Mete Bey'e ait. Ona ben vereceğim.
Ver onu bana.
Bu bende kalsın. Yarın Mete Bey'e veririm. Vazgeçtim. Al. Madem sen buldun, sen ver Mete Bey'e. Al.
Eninde sonunda her gün kavga, surat asma, çok üzdün beni. İlk günden bu yana delicesine seni, görür görmez seni.
Abi kes, kes. Bu da ses değil mi? Biz de insanız, yorulduk. Ben bir dinleneceğim. Bana bir tane sıcak su ayarla oradan.
İyi tamam, ben de üstümü değiştiriyorum.
Pizza.
Merhaba. Sen ne yapıyorsun burada?
Ee, kuliste bunu unutmuşsunuz. Ben de temizlik yaparken buldum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Bu fotoğrafın benim için ne kadar değerli olduğunu bilemezsin. Çok sağ ol. Kaybetseydim çok üzülürdüm.
Bir şey değil.
Son, iki, üç, dört. Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, ah demedim mi? Yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, deme demedim mi? Yiyemezsin mi? Yemeyenler kalır naçar, gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Demedim mi, ah demedim mi? Duyamazsın demedim mi? Demedim mi, deme demedim mi? Duyamazsın demedim mi? Çıkalım meydan yerine, gidelim dostum seyrine. Canı başı hak yoluna koyamazsın demedim mi? Demedim mi, ah demedim mi? Koyamazsın demedim mi? Demedim mi, deme demedim mi? Koyamazsın demedim mi? Demedim mi, ah demedim mi? Yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, deme demedim mi? Yiyemezsin demedim mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.